Turgut, bu çok nadide.
Asıl nadide sensin. Bir süre ortalarda görünmemen ikimiz için de daha iyi olur, öyle değil mi?
Salih yüzünden mi?
Hı hı. Aynen Salih.
Gerekirse hiç evden çıkmam. Bunu ikimiz için yapabilirim.
Alo.
Abi, istihbarat tamam. Sevkiyat bu akşam.
Nerede, saat kaçta?
Yavrum, yavrum, yavrum. Oyna. 9. Onu geçeceksin. Yürü. Gel baba gel. Onu geçeceksiniz. Oo.
Erken damlamışsın Ahmet.
Ya hiç sorma Dalyan. Şu Ankara'daki adamlar bir aydır benden haber bekliyorlar. Şu mallar gelsin de sevkiyatını yapalım ya.
Ha. Vur gözüne.
He? Ha?
Paranız varsa deftere yazdırmam. Hadi bakalım kemik. <laughs> Buna bilek derler ha. <laughs> Talip bu gece benden yana.
Eyvallah.
Madem Talip bu gece benden yana, o zaman buradan doğru kumar masasına çökeyim ha. <laughs>
Donumuza kadar üttün yani bizi Dalyan.
Şeytanınız bol olsun paşalar.
Eyvallah, hoş geldin.
Asayiş Berkemal mi komiser?
Bak Allah'ın işine ki Aksaray'da yangın çıkmış.
Ha.
Bütün ekipler seferber oldu. Sokaklar temiz. Sokaklar sakin.
Eyvallah o zaman komiser, eyvallah. Geç.
Hat bakalım.
Var mı vukuat?
Yağ gibi aktık geldik.
Demlikler! Yeteri kadar deminizi aldınız, acıdınız. Davranın bakalım.
Dalyan, ördekler yuvaya girdiğine göre ben artık ikiliyim.
Yarın akşam beklerim. Borçlu kalmayalım sana.
Merak etme, ben kimseyi borçlu bırakmam. Eyvallah.
Hadi çabuk, çabuk! Sallamayın lan! Seri olalım lan! Seri olalım!
Aman diyeyim ha Dalyan, bir yanlış olmasın bak mallar şaşarsa ben de şaşarım.
Kal başında sabaha kadar tek tek bak. Ayırıyoruz işte lan. Tamam anladık. Halılar senin. Bir eksiğin olursa sabah göndeririz.
İyi tamam. Ben de gideyim artık o zaman. Malum dükkanı çok boş bıraktık. Dükkanı boş bırakmaya gelmez.
Ulan sen ne çakalsın ha. Avcum kaşınıyor desene. Hadi git git. Eksiğin gediğin olursa ben tamamlarım.
Hadi eyvallah.
Bir çayınızı içerim lan. Hadi bakalım hadi. La yatıya gelmedik, toparlanın. Dikkat et lan. Kırıp dökmeyin. Kendini satsan bedelini ödeyemezsin.
Dalyan Rıza'ya baktım da ben. Bu oda. Eyvallah. Sağ olun. Dalyan abim. Baskın yemişsin abi. Var mı bir emrin isteğin?
Bir isteğim falan yok. Ezber ettim ben yolumu. Belli beni içeri atacaklar.
Abi bir şey diyeceksen bana de.
Hı. İşler sana emanet Necdet. Ben içeriden her türlü yeterim. Sen de dışarıda elim ayağım olacaksın. Evin ihtiyaçlarını gör. Sakın ihmal etme. Malların da parasını aldık, yalan oldu. Yarın bir gün karşımıza çıkıp hesap sorarlar. Haraçları yükselt. Adamların parasını öde.
Yoksa bizim için sıkıntı olur.
Emrin olur abi. Ne gerekiyorsa yaparım. Seni babam bilirim, babam sayarım abi bundan sonra. Bu kan akacaksa senin için aksın abi.
Eyvallah.
Oğlum buraya bak! Ben çağırdım mı saniyesinde gelinecek. Anladın mı? Toplanın. Diyeceklerim var.
Dalyan abi yakalandı. Hepinizin haberi var. Ziyaretine gittim. İçeri atacaklar. Belli. Hepinize selam etti. Kimse telaşa kapılmasın. İşlere aynen devam dedi. Ayrıca yerini bana emanet etti. İlk iş. Onu kim yaptı? Onu bulmak. Herkesin altında. Herkes şüpheli. İkinci mevzuya gelince mallarına el konulan müşteriler paralarını geri istiyor. Aynen geri iade edeceğiz. Acil nakde ihtiyaç var. Kesiyi Beyazıt'a atacağız. Hem herkesi bir hizaya alalım bakalım. Nedir ne değildir. Racon, macon bitti. Sikerim. Haydi.